Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinizde olsun. Gençlik, bugün sizlere Türkiye'de tek ve ilk olan bir config paylaşıyorum. iPhone 11 akıcılığında kalıcı 60 FPS config'imiz sizlerin karşısında duruyor şu an. Mükemmel bir config yaptım. Yani sizler de zaten şey duymayacaksınız. Gerek duymayacaksınız. Nasıl gerek duymayacaksınız dersem diğer configlere gerek duymayacaksınız. Mükemmel bir config oldu. Şu akıcılığa bakar mısın ya? Telefon cidden manyak bir şekilde kasıyordu. Ama Allah razı olsun, bu config sayesinde sizlerin de telefonu kasmayacak ve donma olmayacak. Abi şuna bakar mısın ya? Gençler, sizlerden tek istediğim kanalıma abone olup like atmanız ve bildirimler tuşunu açıp diğer config videolarımızdan haberdar olmanız. Daha istediğiniz farklı configler varsa yaparım arkadaşlar. Patates olur, patates ultra akıcı config olur. Sekmeme config olur, siyah adam, beyaz adam. Bunları isteyin arkadaşlar. Yorumlarda belirtin, ben yavaş yavaş çekerim. Gençlik, kanalıma abone olmayı bak kesinlikle unutmuyorsunuz. Bu config'i de alın, cidden memnun kalacaksınız. Pişman olmazsınız. Abi şu akıcılığa bakar mısın ya? Şuna bak abi ya. Telefonda sıfır kasma, sıfır donma var. %100 performans var. iPhone 11 akıcılığında mükemmel bir config. Neyse beyler, hiç uzatmadan, sizin de zamanınızı almadan hadi config yapımına geçelim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Açıklamada vermiş olduğum config linkine tıkladınız ve karşınıza böyle bir sayfa geldi. Yukarıda devam etmek için tıkla diyorum. Basıyoruz arkadaşlar ve bağlantıya girmek için bize bir 5 saniyelik bir zaman veriyor. Bekliyoruz arkadaşlar. Linke git diyoruz. Geri çıkma tuşuna bir kez tıklıyoruz ve tekrar linke git diyoruz. Ve karşımıza gördüğünüz üzere böyle bir dosya TC sayfası geliyor. Yani config'imizi indirme sitesi. Dosyayı indir diyoruz. Geri çıkma tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz üzere dosya indirildi diyor. Aç diyoruz. Gördüğünüz üzere gençlik, geri çıkma tuşuna basıyoruz. Zaten ben iki kere indirdiğim için sizlere tekrar göstereyim. Bunun üstüne bir kez tıkladık gençler. Buraya çıkart dedik. Yukarıda config kalıcı diyor. Üstüne tıkladık. Kalıcı dedik. Android dedik. Enjoy yazıyor. Bunu kopyaladık. Android yazıyor yukarıda. Tıkladık. Cihaz hafızası dedik. Android data dedik. En aşağıya indik. Com.tencent PUBG Mobile klasörüne girdik. Files, UO4 Game, Shadow Track Extra, Shadow Track Extra dedik. Save it dedik ve config yazısına geldik. Klasörüne tıkladık. Sağ alt butonda defter görünümlü yeşil butona basıyoruz. Tüm dosyalara uygula dedik. Değiştir dedik ve artık arkadaşlar iPhone 11 akıcılığında 60 FPS kalıcı config'imiz telefonunuza tamamlanmıştır. Gönül rahatlığıyla artık güzel bir performans eşliğinde oyun oynayabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.